Enflasyon patikamızda önemli bir güncelleme gerçekleştirdik.
Enflasyon raporu 2023-3'ün tanıtımı yapıldı. Bu amaçla bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Düzenlenen bilgilendirme toplantısında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan sunum yaptı. Hafize Gaye Erkan yıl sonu enflasyon tahminini açıkladı. %58'e yükseltildiğini belirtti.
Enflasyon patikamızda önemli bir güncelleme gerçekleştirdik. 2023 yıl sonu enflasyon tahminimizi %58'e yükselttik. 2024 yıl sonu tahminimizi %33'e güncelledik. 2025 yıl sonunda enflasyonun %15'e gerileyeceğini tahmin ediyoruz.
Enflasyon revizyonu konusunda konuşan Erkan, hedef değiştirmeyi düşünmüyoruz ifadelerini kullandı.
Hedefimizi değiştirmeyeceğiz. Olmaz. Gereken adımları gerektiği zamanda, gerektiği ölçüde bütünsel bir şekilde atacağız. Biz %5 hedefi gelişmiş ülkelerin bile hala üzerinde. Dolayısıyla biz bu hedefte ama orta vadede tek haneli seviyeyi görerek biz bu hedefe geleceğiz. O yüzden söylediğim rakamlar orta vadede tek haneli seviyelere gelerek biz bunu göreceğiz. Zaten dezenflasyon sürecine sağlıklı bir şekilde girdiğimiz zaman ve o beklentiler çapalanmaya başladığı zaman orada bir ivmelenme kazanılacaktır.
Yeni banknotlar basılması gündeme gelmişti. Merkez Bankası Başkanı bu konuya da açıklık getirdi.
Daha yüksek banknot şu an üstünde çalışmıyoruz. Enflasyonla mücadeledir hedefimiz.